Merhaba arkadaşlar, Nurcanın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bağışıklığa birebir ilaç gibi bir tarifim var. İster yemeklerinizin yanında, ister salatalarınızda kullanabileceğiniz, isterseniz tek başına meze olarak da servis yapabileceğiniz harika bir tarif. Mor soğan turşusu tarifiyle geldim arkadaşlar. Tarifimi açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Buyurun videomu izlemeye. Soğan turşumuz için malzemelerimiz: bir kilo kırmızı soğanımız var. Turşuluk kaya tuzumuz, tane karabiberimiz, defne yaprağımız, şekerimiz ve daha önceden yıkayıp kuruttuğumuz kavanozlarımız. Öncelikle arkadaşlar soğanlarımızın kabuklarını soymakla başlıyoruz. Bu şekilde doğal antibiyotik olan soğanımızdan soğan turşusu yapacağız birlikte. Şipşak hazırlayacağımız harika bir turşu arkadaşlar. Her yemeğin yanına yakışan, salatalarımızda kullanacağımız harika bir turşu tarifi. Bu şekilde öncelikle soğanlarımızı soyuyoruz. Bu turşunun şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Yaptıktan bir gün sonra açıp tüketebilirsiniz. Bütün soğanlarımızı bu şekilde soyuyoruz. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı soyma işlemimiz bitti. Soğanlarımızı güzelce yıkadık. İster bu şekilde halka şeklinde doğruyoruz. İsterseniz soğanlarınızı piyazlıkta doğrayabilirsiniz.
Soğanlarımızı doğrama işlemimiz bittikten sonra daha önceden kaynar suyla yıkayıp kuruttuğumuz kavanozlarımızın içerisine soğanlarımızı yerleştiriyoruz. İstediğiniz şekilde yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bütün kavanozlarımıza soğanlarımızı bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimizle düzelterek biraz da görseli de güzel olsun diye soğanlarımızın altına bir tane koyduktan sonra kenarlarına bu şekilde soğanlarımızı diziyoruz. Ortada kalan boşluğa soğanlarımızı dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, soğan turşumuz için soğanlarımızı halka halka doğramıştık. Daha sonra kavanozlarımızın içerisine sıkıca yerleştirdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi tuzunu, sirkesini, şekerini, suyunu ilave edip soğan turşumuzu bitiriyoruz. Yarım çay bardağı üzüm sirkesi koyuyoruz. Kavanozlarımızın hepsine yarım çay bardağı üzüm sirkesi koyuyoruz. Sirkemizi de koyduktan sonra arkadaşlar birer tatlı kaşığı kaya tuzumuzu ilave ediyoruz. Turşularımızda olmazsa olmazımız kaya tuzumuzu ilave ediyoruz. Birer tatlı kaşığı, birer tatlı kaşığı şekerimizi, şekerle tuz oranımız eşit olacak arkadaşlar. Bu şekilde şekerimizi de ilave ettikten sonra soğan turşusuna tane karabiberi çok yakıştırıyorum. Böyle birer çay kaşığı tane karabiber, üzerine birer dilim limonumuzu, Elimizle şöyle bastıralım arkadaşlar. Daha sonra defne yapraklarımızı şu şekilde kenarına sıkıştırıyoruz. Defne yapraklarımızı da koyduktan sonra suyunu ilave edeceğiz. Biraz çok doldurmuşum arkadaşlar. Şöyle su geldiği zaman soğanlarımız hafif yumuşayacak. O yüzden çok fazla sorun olmuyor. Bu şekilde defne yapraklarımızı da yerleştirdikten sonra üzerini suyla dolduruyoruz. Suyumuz arkadaşlar hazır su yoktu. Ben kaynatılmış, soğutulmuş su kullanıyorum. Mutlaka içme suyu kullanın. Kesinlikle çeşme suyu kullanmayın. Bu şekilde suyumuzla şişelerimizi dolduruyoruz. Bütün şişelerimizi kaynatılmış, soğutulmuş suyumuzla doldurup ağızlarını sıkıca kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, soğan turşularımız hazır. Bu şekilde bir saat kadar tezgahımızın üzerinde bekletip daha sonra buzdolabına kaldırabiliriz. Arkadaşlar, turşumuzun olmuş halinde çekip sizlere paylaşacağım. Şimdiden nefis gözüküyor. Evet arkadaşlar, dün hazırladığımız soğan turşumuzu birlikte açıp sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Rengi o kadar güzel olmuş ki. Şimdi lezzetine de birlikte bakacağız. Önce bir bıçak yardımıyla havasını alıyoruz. Sirke koyduğumuz için hafif bir vakumlama yapmış turşumuz. Evet arkadaşlar, turşumuzu açtık. Şu şekilde önce limonumuzu tabağımızın kenarına alıyoruz. Daha sonra soğanlarımızı tabağımızın içerisine koyuyoruz. O kadar kolay hazırlanabilen bir turşu ki arkadaşlar.
Akşam yap, sabah ye. Her yemeğin yanına yakışan mor soğan turşumuz gerçekten çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Gerçekten deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. O kadar güzel oldu ki bizimkiler çok sevdi. Bitti bile. Tekrar istiyorlar arkadaşlar. Dün yaptım, bugün bitti. Hem kahvaltıda hem akşam sofrasında hem meze olarak kullanabileceğiniz, suyunu bardak bardak içebileceğiniz harika bir turşu oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.